Evet, şu anda kazı kazanlarımızı kazımaya başlıyoruz. Bakalım şansımıza ne çıkacak. Buradaki amaç yedi sayısını bulmak. yediyi bulduğumuz zaman onun yanındaki ikramiyeyi kazanmış oluyoruz. Şu anda iki, dokuz, bir, üç, bir şey yok gibi gözüküyor. Bakalım. Evet, bunda hiçbir şey yok arkadaşlar. Diğerine geçiyoruz. Şu an yirmi adet kazı kazan kazıyacağız. İkinciye geçtik. Onda da bir şey yok gibi görünüyor. yediyi bulamadık hala. Evet. Bunda da yediyi bulamadık. Üçüncüdeyiz. Bunda da bir şey yok. Heh, burada yediyi bulduk. Ama beş T L. Evet. Burada bir tane beş T L. Karışıklık olmuş. Şöyle düzeltelim. Devam ediyoruz. Bakalım verdiğimiz paranın karşılığını alabilecek miyiz? Şu ana kadar pek gözükecek gibi durmuyor ama. Hala bulamadık. Şöyle yapalım. Bunda da yok. Sadece rakamları kazıyorum. Zaten varsa karşısındaki kazanmış olacağız. Ve yok. Bunda da.
Git kardeşim artık kulaklık.
Evet, bir yedi bulduk. Acaba ne kadar var bir bakalım. on T L.
Bitiyor arkadaşlar. Bayağı bir şeyler yaptım ve üst katı daha var. Çok büyük ödev. Sıfır yine başlıyor.
Şurayı da yapalım. Şimdi dışarıya o büyük duvarlar.
Niye?
Yan tarafa abi yine geliyor ya.
Bir sonrakine geçtik.
YouTube'a video.
Kıvanç, kısabilir misin biraz müziği babacığım lütfen?
Ya hepsini öldüreceğim arkadaşlar. Allah'ım yine, yine geldi ya.
Evet, bir yedi daha bulduk.
Nereden çıkıyor bunlar ya?
Bakalım arkadaşlar.
Ne çıkacak acaba?
Kardeşim.
Yine beş T L.
Ah.
Kardeşim.
Galiba pek şansımız yok.
Anne. Gir araya, gir araya, gir araya.
Öyle gözüküyor. Şu ana kadar yirmi T L oldu.
Oh. Oh.
Verdiğimiz parayı geriye alamayacağız gibi gözüküyor. Devam ediyoruz.
Ya. Şu zombiyi başımdan alın ya. Aa, ortaya dalıyorlar.
Evet.
Dostum çılgın zombiye dalıyor bunlar dostum.
Bunda da yine yok.
Benim burayı patlatmaya çalışıyorlar.
O yüzden kazımıyorum.
Kapı kapalıyken nasıl girebiliyorlar? Bunu anlamadım. Atak yapması lazım arkadaşlar. O kapıdaki güvenlik şeyini çözemedim. Birazdan çözeceğim.
Bunda aynı şekilde yine bulamadık.
Oo, aşağıda zombiler kalıyor. Keyfim yapsın. Hiç görünmüyor. Şuralarda üst kata da durmuş. Yapalım hemen. Enteresan bir zombi oyunu. Umarım videoyu beğenmeyi unutmazsınız arkadaşlar. Bakın elimi aldım yine yeni bir olmuşlar.
Bunda da yok.
Hem arkadaşlar size tek bölümünü size göstermeye çalışacağım. Diğer bölümlerim kalmadı. Şuraya.
Bunda da yok.
Kapı. Oo, kapı bu galiba. Şu an buradan kapıyı girebileceğiz. Dur bakalım ben buna bir bakalım. Şu an kapalı. Değişik ya.
Bunda da yok.
Az önce o lazerli yerden geçememeleri lazımdı ama çıktı galiba. Evet. Şimdi bitiyor arkadaşlar. Bayağı bir şeyler yaptım. Bir kat daha varsa bilmiyorum ne olacak ama.
Evet, bir yedi daha bulduk.
Bir kat daha var.
Bakalım ne kadar var.
Aa, burada aç.
Bakıyoruz.
Tamam.
on T L.
Üst katta bir şey
otuz T L oldu ve son üç tane kartımız kaldı arkadaşlar. Şu an yetmiş T L zarardayız. Devam ediyoruz.
Değişik yer benim oldu. Buradan zombileri avlayabilirim. Dostum, dostum kaç kat var?
Bunda da yok.
O helikopter var tam da. Allah. Neyse tamam. Helikopter geldi. Yenilen zombileri izleyeceğim. Aa, bunu kullanmak için üç tane rakip yapmamız lazımmış ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Bunda da yok arkadaşlar. Ve son kartımız.
Helikopter yani.
Bakalım.
Ama galiba şey yaptım.
Galiba onda da bir şey yok. Evet.
Buradan tabanca alacağım şimdi. üç on çıkıyor.
Evet arkadaşlar, şu an ee, on T L burada var.
Böyle böyle sürekli oynamanız lazım yani. Var. Böyle hani diğer tycoonlar gibi tycoonlar
Burada da beş, on beş, on T L burada yirmi beş ve beş T L burada, toplam otuz T L, yetmiş T L zarardayız.
diyorlar.
Bugünkü şansımız bu.
Yeni tabancam bayağı güzel oldu. Şimdi kapıya korumalardan olacak.
Yani pek şanslı olduğumuzu söyleyemeyiz.
Onları koymam lazım.